Attım omuzumdan. Sen sandığın şey belki benim.
Polisler gibi giyin.
Çekiyor mu şu an?
Tam polislik bir şey var.
İyi ki dönmüşüm yolun başında.
Ah!
Oh, yolun başında.
Hmm. Ah. Ah.
Oh, yolun başında.
Ah. Bak nasıl?
Ceylin poz ver. Ceylin video çekiyoruz.
Bak polise benzemiş miyim?
Hadi sarıl.
Bak polise benzemiş miyim?
Sarıl Ceylin hadi. Hayır. Hmm.
Beni seçti. Ho ho.
Hadi Ceylin sen de öp İlay'ı.
Gel öpeyim seni.
Oh.
Ay benim.
Bana da sarılacak mısın İlay? <laughs> Sarılmayacak mısın bana? Bir bir katladım. Bir damla yaş düştü. Çok ağlamadım. Ay.
The Beatles.
Sen...
Bu ne?
Beatles. Müzik grubu.
Bu.
Hmm.
on yaşındayım demiş. Dur ben de yazayım.
D'yi ayrı yaz. Ceylin.
Ne?
D ayrı yazılır.
Aferin.
Sen doğru yaz da sana aferin diyelim. Çek saçları ablam.
seksenler gibi giyin. Yardım et bana.
Vatkalı vatkalı. Şu en baştaki beyaz şey ne o? Elbise mi? Takım mı?
Ya bak onda kaldım ya.
Tamam o iyi.
Güzel ya.
Ama bilmiyorlardır seksenlerin ne olduğunu <laughs> büyük ihtimalle.
Ama burası
Of, sonuncu mu oldun lan?
dördüncü ya.
Dırı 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 dırı.
Ay. Niye beni seçmediniz? Dur şuraya ağlamaklı resim koyayım bari.
Hı, bu iyi mi? Haydi. Eller.
Annen gibi giyin.
Alkış.
Dur dur dur. Annen gibi giyin.
Dırı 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 dırı.
Annen gibi giyin. Benim annem böyle giyinirdi yani. Ben anne olmuş muyum? Anneye benzedim mi bari? Ve elbise varsa tabii elbise giyersin. Allah Allah. Allah bak Allah hala demiş. Allah Allah.
Ay düşüyor.
Gelecek.
Ay düşüyor. <laughs> Haydi.
Yine.
Sabaha vardı.
Alkış.
Taktık takıştırdık. Ya giyemedim ya.
Alkış.
Gangster ne gangster?
Ee, Türkçe'ye çevirirsen mafya oluyor Türkçesi de çok da mafya değil aslında. Serseri gibi giyineceğim. Hmm.
Ay küfür etti.
Kime ediyor bunlar? Kimle konuşuyor?
Bilmiyorum.
Herkes bizi öyle bilsin.
Bununla konuşuyor.
Bugün burada.
Esin mi? Gesin. Esin'le konuşuyor. Sus lan dedi o da.
<laughs> Çoluk çocuğun oynadığı oyuna bak ya. Aha. Ceylin sen bu şarkıyı biliyor musun?
Ne?
Belki senden yaşlıdır bu şarkı. <laughs> Söyle Ceylin, mikrofon. Ceza mı bu?
Ya adı ne bakayım? Bir balık.
Çektiğim çile mi?
Maşallah balıklara bak yalnız.
Yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi?
Bitmeyecek.
Bir küçük kar tanesi gibiyim avucunda eriyen don bebeğim.
Sörf gibi giyin. Ben sörf yapsam nasıl giyinirim? Ben sörf yapsam böyle giyinirim.
Gözyaşlarını görürsem eğil kanatlarım
Ben sörf yapsam böyle dans etmem.
yanına.
Taksim'e on dakika.
Sonsuzluk senle başladı o küçük dünyamda.
Bak sörf böyle yapılır. Beni seçecek tabii ki de.
Unutma gittiğinde yarım kalmış.
Gitti bunu seçti ya. Sörf yaparken böyle mi giyinilir?
Çöllerdeyim yanıyorum, kutuptayım üşüyorum. Ceza benim çekiyorum ne olur dön. Uzanıyorum tutamıyorum, özlüyorum ağlıyorum. Yasak mısın anlamıyorum ne olur dön. Sevme Sen de beni özledim sesini git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektim bu hasret mi çile mi?
Bahaneye bak, süre yetmedi.
Haram mısın bana bir bilsem. Sevmesen de beni özledim sesini git desem de yine gitmesen.
Punk gibi giyin. Punk, punk ne?
Punk şey gibi, emolar gibi böyle.
Emo ne?
<laughs> Böyle siyah etek varsa mesela derili merili. Ay siyah hiçbir şey yok. Şunu giydir o zaman. Altına etek olsun ama.
Tamam bu.
Kabarık olmasın da. Ha o olabilir anne.
Ya süre yetmedi. Ya saça bakar mısın?
Hayalet bence bu punk. Eğer başkasını seçerse ya punk'ın ne olduğunu bilmiyordur ya da haksızlık yapıyordur. Tabletini vereyim mi? Bak videoyu sen açtın diye ben koydum bunu.
Gitti bunu seçti.